20 yaşında otizmli bir oğlum var. 1.70 boyunda, 90 kilo. Son bir yılda yaşadıklarımızı bir biz biliriz, dört duvar arasında bir Allah bilir diyeyim. Artık öyle bir zamana geldi ki 3 güne bir polis kapımızda, ambulans kapımızda, ruh sağlığındayız. İğneler, ilaçlar en yüksek dozlarda antidepresanlar kullanmaya başladık ve çok kötü kötü durumlardan, kötü zamanlardan geçtik. Olcay Hanım sayesinde bu bantlarla tanıştım. Sağ olsun hemen bana ulaştırdı ve pazartesi gününden beri oğluma kullanmaya başladım. Aşırı yeme ihtiyacı olan bir çocuk. Antidepresanlardan kaynaklı. Ben inanıyorum ki bir de kilo aldığı için antidepresanlarla birlikte mutlaka şekeri var, tansiyonu var. Bunu yani şey yapmamız imkansız, sürekli ölçtürmemiz. Çünkü ben de bir tansiyon ve şeker hastasıyım. Ve pazartesi gününden beri o antidepresanlarla bile sakin olamayan bir çocuk. Pazartesi akşam 9'da bantı kullanmaya başladık. Ertesi sabah muhteşem, o kadar sakin, o kadar uyumlu. Evet, takıntılarımız var. Takıntılarımızı eğer yerine getirmezsek kıyamet kopuyor. Tekme tokat girişiyordu bize. Takıntılar var, yine tekrarlar var ama diretme yok.